Evet arkadaşlar, bu kısa short, belki iki dakikadan kısa, bir buçuk dakika ile bir dakika arasında bir video yapacağız. Kitabımız bu Spanish Grammar diye. İngilizceyi biraz bildiğinizi varsayıyorum. Oldukça güzel anlatıyor. Oxford University Press yazıyor arkasında. Yani bayağı kapsamlı özeti var. Saydığım konular işte yaklaşık iki yüz ya üç yüz sayfaya yakın ama genelde sonunda fiiller var. Fiilleri ezberlemeyeceğinize göre iki yüz kırk sayfayı bir aya böldüğünüzde sekiz gün kalıyor. Yani sekiz sayfa kalıyor. Her, her gün günde sekiz sayfa çalışsanız bu kitabı bir ayda çok rahat bitiriyorsunuz yani. Ki biraz da bunun benzeri diller biliyorsanız İtalyanca, Fransızca falan, yani oldukça kolay bir dile dönüşüyor arkadaşlar. Evet, burada da küçük bir sözlük. Ya aslında yani belki Fransızca bilenler için bu daha hızlı bir yöntem olabilir de bunun içinde de gramer özeti var. Bir de böyle bir küçük sözlüğümüz var. Yine Fransızca, İspanyolca her ikisi de. Yani evet, bir ayda İspanyolca videomuz bitti burada arkadaşlar. İyi günler.